Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkarttı ulan beni buraya? Okul! Yol! Tapu! Bırakın onu, beni dinleyin. Ve de şunu unutmayın, atasözüdür. Oylarınız damlaya damlaya, dağdan kestim kereste. Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf. O kadar.